Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Yanımda İbrahim var. Selam ver bak.
Arkadaşlar.
Selam ver bakayım.
Merhaba. Şimdi bugün bakın.
Arkadaşlar burada oynamak istiyor ama buranın şarjı yok. Bir de Emirhan kardeşimiz var. Burayla şu an silah oynuyorlar.
Ha bu da sayın seyirciler. Ha bu da şimdi arkadaşlar. Artık dükkanda maskot Devil gelmeyecekmiş. Bir haber duydum. Böyle gerçek mi bu?
Ben pek sanmıyorum ya.
Ya
Neyse.
Evet.
Emirhan salma artık beni ya. Oyun oynayacağım.
Ama Omega Kutu da artık Devil artık gelmeyecek.
Ben o bilgisayardan
Ben bunu
Hadi başlayalım.
tamam.
Gel geç. Geç. Pesimatör oyna o zaman.
Tamam. Arkadaşlar benimkisi yavaş yavaş yükleniyor.
Ama bilgisayara zarar verme Emirhan, çok pahalı.
Otur şuraya oğlum otur.
Surge'ü tek atalım.
Hı.
Otur.
Surge'ü tek attım.
Otur.
Öl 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 öl.
Ben kutu kuracağım.
Bana bakıyor musun?
Evet.
Eğer bir tane şikayet gelsin.
Çan çan.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Çan çan.
Tek canım kaldı.
Çan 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 çan.
Öldüm.
Bırak annemdeki şey Roblox sileceğim ya.
Tamam sil. Annemde Roblox mu vardı?
Evet.
Hı? Surge'den kaçtım. Hı? Oha, Surge'ü öldürdüm.
Arkadaşlar ben de şimdi yükleyeceğim.
Evet arkadaşlar. Burada gelecekmiş.
Şeyli olarak başlayacağım ama.
Aa.
İbrahim ben de geleceğim.
Evet, şunu da alalım.
Lo ho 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 ho.
O 25 şey oldum. Oğlum çok kolay lan.
Bayağı görev birikmiş ya. Oo, mega kutuya çok az kalmış.
Benimkisi 25.
Oha bütün petlerimi sattım.
28.
Bak.
<laughs>
Ulan da altın şeyini yemedim.
Niye bütün petleri sattın salak ya?
Fakat bak gerçekten yaparsam daha kötü yaparım çocuk. Onları çıkartmak için, onları çıkartmak için o kadar uğraştık ki.
Ne çiğ?
Ya senin bilgisayarın kardeşim benim.
Abimin bilgisayarı şapşal. Abimle ikimizin.
Ben küçük ben
Hepimiz.
Abi şapşal hadi.
Üçümüzü.
Ben
Salak beynim sayesinde sana 108 dolar kazandırdım.
Ne yapayım?
<laughs>
Demek ki bana salak dedim ya. Bütün petleri satıyor mu?
Hayır lan! Saçma!
Ne diyeceksin ulan?
Buğra ne çile yaptı onları çıkartmak için biliyor musun? Puh.
Ben dostluk savaşına gireceğim.
Babaya
Ha burada ben dostluk savaşına
Bağlama.
Babaya söylerim ben.
gireceğim.
Tamam.
Ne yapayım?
Direkt eve gidersin, bunu söyleyeyim ben.
Ne yapayım? Salak beynim sayesinde sana 6 milyon elmas.
Şöyle eve gidiyor.
Gir bakayım. Beni de çağır.
Gel misafirliğe geçeyim ben şimdi.
Bekle kanka.
Bağırma lan, başımın etini yedim bir de kapı. Kapı açık lan, dur. Kapatalım, annemlere ses gitsin.
Bekle kanka, seni çıkarmam. Kanka şu tarafa gideceksin sen.
Tamam.
Yani.
Şey, benle de arkadaş olsanız olur mu?
Kanka düşük attım seni, şimdi tekrardan gelmem lazım.
Tamam. Dur. Nasıl? Dur. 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 Dur.
Roblox'ta başka oyuna geçebilirsin yalnız.
Ne? Gerçekten mi?
Evet.
Olamaz.
Bildiğim bir tane oyuna gir.
Bak adı ne?
Ha?
Adı ne?
Sildikten sonra o oyunlara bakacağım sen neye girmişsin diye.
Bak. Adı ne? Bak.
Hani?
Mı?
Oğlum bak adına. Savaşta yazıyor.
Güzel bir şeydir, tamam mı?
Mat.
İbrahim benle de arkadaş olacağım sen.
Makot devril mi ne?
Maskot level.
Makot devril yazmışsın lan.
Şey İbrahim benle de arkadaş olsanız olur mu? Ben de geleceğim.
Tamam.
30 düşman mı?
Ama oyun birkaç kere maç attıracak.
2. Ay yo 3. Hadi hazırım. Dur başka.
Noel Baba gelmiş bu. Brookhaven'ın Noel Baba gelmiş. Bak.
Gelmemiş ki, güncelleme gelmiş.
Jingle Ben gelmiş.
PKXD'ye de geldi. PKX'de de oynayacağım.
Jingle gırt, jingle gırt, jingle gırt, gırt gırt.
Birisi mi atıyorsunuz?
Selamünaleyküm. Öl, öl.
Abi karakterini Brookhaven. Sana keşke yapmana yardım ederim. Bir dakika.
Hayır, hayır.
Ronaldo.
Ne oldu? Evet arkadaşlar, beni yendi şu. Lan oyunum kasıyor. Oyunum kasıyor. Aa, oyunum kasıyor. Başka haritaya geçelim.
O da hesaplaşma.
Tamam. Seç.
Tamam.
Seçsene.
Tabii oyunda her şey yolunda.
Abi oyun Doher mi?
Atlamayı öğrendim lan.
Öğren öğren. Bilgisayarda oynamayı öğren de.
Burada başka bir kostüm seçeceğim.
Çok az yıldız param var ya.
Çift şaşırtmaçlı he.
Çift mi? Tamam.
Evet.
Bot.
Lan benim botum Edgar.
Bot 2.
Benimkisi bot 1.
Bam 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 bam.
Adam üstüne sikiki.
<laughs> Küfür etme.
Sikeceğim squeak.
Bu kanalda küfür yasak. Bu kanal.
Niye?
Ha?
Değildi.
Bu kanal küfür yasak dedim.
Sana bir tane
Küfür yasak.
Şey alayım mı?
Robux yok. Yok.
Gelme! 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 Aha. Başka harita var mı?
Yok. Yapmayı bekle, başka haritayı bulayım ben.
Oğlum benim yaptıklarım vardı. Şimdi eski hesabıma girseydim öyle bir şeyler vardı ki. Hamburgerci vardı onda.
Evet, hamburgerci vardı burada.
Aman tanrım, palyaço.
Ne yapayım?
Ha bu da PKX'de yüklesene. Ben pek sıkıldım.
Oha bu.
Ne?
Buna yükleyemez.
Ne?
Kasıyor oyun telefon.
Yok ne lan salak?
Pardon.
Oğlum sonra işte alkol.
Döverim çocuk yeter.
Alkol demek yasak.
Konuşma.
Küfür etmek yasak.
Abi. Abi şurada dostları takmış.
Küfür edenler, alkol diyenler, sigara diyenler bu odada atılıyor.
Küfür etmek yasak bu kanalda, yasak.
Güzel.
Emirhan, İbrahim küfür ederseniz bu odadan atılmış olursun. Daima. Yani küfür etmeyeceksiniz.
Tamam. Hadi sen oyuna girsene.
Son bir kere daha girmem lazım benim.
Aa.
Bütün benim bütün koyu dolu.
Abi nasıl oldu?
Ben de 3 var.
Bu mu?
Nasıl?
Bende Otis var.
Abi nasıl yaptı bu karakterimizi?
Çok kötü yapmışsın.
Evet.
<laughs>
O zaman şimdi karakteri ben
Gelme!
Abi mesela şöyle
Gelme! Gelme! Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.